Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber annemle beraber slime yapacağız. Ve, ve kural şu: biz iki kişiyiz ama üç tane slime var. Slime jeli var. Burada da e, annem ta, annemle beraber taş kağıt makas yaptığımızda kaybeden bir slime jeliyle yapıyor. Kazanan iki tane slime jeliyle yapıyor. E, kaselerde onun büyüklüğüne göre iki tane slime jelini kullanan bu büyük kaseyi alıyor. Evet anneciğim, taş kağıt makasa başlayabiliriz. Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
Yaşasın. Evet, tam da küçük kağıdı yanıma koymuştum. Al bakalım. Şimdi ben seçiyorum. Ama ben iki slime malzemesini, slime jelini kullandığımda kullandığımda en çok korktuğum şey kötü renk çıkmasını. Bu yüzden en sevdiğim renk olan pembe. Pek de pembe benzemiyor. Pembe. Bir de yani pembeyle sarı bence iyi olur. Fosforlu. Aa, bu bence fosforlu mor. Bu da fosforlu sarı. Şimdi anneciğim seninkini de <laughs> yani geriye kalan. İlk başta evet başlıyoruz. Taşı içinden alabilir miyim? <laughs> Evet. İnşallah onca emeklerimiz boşa. Ah. O nasıl bir su? Bu arada arkadaşlar ben bir tane yaptığım slime'a e, bulaşık deterjanı kattım. Çok kötü oldu. Sakın denemeyin. Tabii slime'ımı seviyorsanız. Ben daha önce bunu neden düşünmedim ki? Şar diye akacak şimdi, o pembeyi de öyle yapacağım. Evet. Şimdi pembeyi yapıyorum. Bunu koyuyorum. İsraf olacak, israf. Bakın bu ne güzel gidiyor. Çünkü bunun kapağını açtım. O şap diye döküldü. Bu da böyle bir renk. Ya of, çok kötü olacak. Keşke turuncuyu seçseydim. Allah'ım kahverengi olacak değil mi? Neyse. Bana bana göre fark etmez. Slime slime olsun yeter. Şimdi ilk başta karıştıracağız. O pen mor da yapılmadan dökülmüşsün ya. Bunu nereye koysun? Bir yere koyayım. Şuraya koyuyorum. Şimdi boraks katıyorum. Boraks katıyorum anne. Sen hiç merhaba demedin, farkında mısın?
Merhaba arkadaşlar. Şu an Sevde borakslı su koyuyor içerisine. Yavaş yavaş koy.
Tamam.
Tamam, bence yeter, bir karıştır istersen.
Tamam, bir karışım. Ama bu kadar boraks kullanmayacağım. Turuncu oldu slime'ım. Turuncu kullansam ne olacak?
İkimizinki aynı renk olacak.
Aa, anne artık birleştiririz slime'ları. Oldu mu?
Yok, biraz daha.
Yok oldu değil mi? <laughs> Onu değil, onu dememi bekliyorum. Evet, şu an annem ayaklarında. Ay, bu küçücük çay kaşığında ne olacak? Bir şey. Oo! Evet, slime'ım her şeyi devirdi. Ya of, başka slime jelim mi yoktu benim ya? Çok üzüldüm şimdi. Neyse ama slime'ları karıştıracağım ben.
Bunu değiştiririz.
Neyi değiştiririz?
Bunu turuncu yapmayız.
Artık videoya başladık anneciğim. Her şey doğal doğal. Turuncuyu değiştirmeyeceğim. Zaten karıştıralım. Daha az kavanoz harcarız. Ne kadar zeki bir kızım var.
Maşallah.
<laughs> Evet, devam ediyoruz. Bu arada arkadaşlar bir duyuru yapmak istiyorum sizlere. Bundan sonra e, yani elimde olabileceği kadar sizlere kedi videosu yetiştireceğim. Yani e, biliyorsunuz benim beş kedim var da bilmiyorsunuz gerçi. <laughs> Bir tane Lady adlı kedimiz var. Onu da en yakın sürede YouTube'a koyacağız. Anne yani Lady'ye
Biraz daha boraks
ee, biraz, biraz daha boraks koysam aynı olur. Kanalımızdaki üçüncü slime videosu değil mi?
koy. Evet.
Birbirimizi ne kadar çok tanıyoruz. Slime challenge var. Bir de annemden gizli slime var.
Şimdi yeter.
<laughs> Evet. Oo, oldu gibi ha. Bak. Bak buna karışıyor böyle. Oo. Aa, şöyle bir dakika. Bu oldu mu anne?
Biraz daha boraks koyabiliriz.
Aa. Ya bence de yani. Bir de... Ay sakın kaşık. Sen böyle bekle beni kaşık dur. Ay. Keşke iki elimi de kullanabilsem var ya. Evet arkadaşlar. Şimdi karıştırıyorum. Ve oldu. Oldu. Kaşığı tutmakta çok zorlanıyorum. Neden böyle oldu? Uzun zamandır slime yapmıyoruz ya. Ay. Anne vallahi zorlanıyorum.
Oldu değil mi?
Bir hızlıca karıştır.
Anne karıştırmak olan. Çok güzel bir rengi olan slime'ımı şu an sizlere gösteriyorum. Çok güzel değil mi anne?
Çok güzel olur rengi.
Evet. Benimkinin yanında hiçbir seninkinin hiçbir şansı yok, haberin olsun. Kaybedersen üzülme.
Peki.
<laughs> Dur bakalım. Evet, bu şekilde slime'ım var. Boraks. Boraks gel yardıma canım. Tabii böyle hepsine bir boraks yağmuru tuttu da karıştıracak. Evet anne, şimdi seninkine geçelim. En kötü yanı ama test yapmış olduk. Pembe ile sarının karışımı tatlı bir turuncu. <laughs> Tatlı bir turuncu oluyor. Şimdi elim şimdi elimde göstereceğim sizlere arkadaşlar. İlk başta e, daha önce slime yaptığımda başıma neler geleceğini bildiğimden dolayı geldiğini bildiğimden dolayı <laughs> böyle yapıyorum. Gerçekten çünkü yani bakın şöyle mesela çok güzel. Bakın. Eyvah Boraks. Gel. Gel kızım. Oo, küçücük küçücük sesler çıkıyor. Evet annesinin turuncunu görelim bakalım. Hmm.
İstiyorsan başka renk kullanabiliriz.
Alır. Dolaptan mor slime jelimi alabilirsin yani.
Biraz daha boraks koy istersen.
Tamam. Bu halde.
Yoksa ben kazanacağım.
Videoyu durdur istersen. Ah.
Devam edelim.
Ah kızım, kızıma. Ay dedim şey kayboldu. Telefona bir şey oldu. Tam da video çekeceğimiz an buldu. Evet. Aa, hakikaten bozuldu bu. Güzel şeyler. Şimdi anne seninkini yapalım istersen.
Arkadaşlar Allah gitti. <laughs> Evet arkadaşlar. Benim slime'ım da
Evet arkadaşlar, slime'ımızın rengini değiştirdik. Çünkü ikisi de turuncu olmasın diye moru seçiyoruz şu anda. Bunu yapacağım ben.
ani bir karar değişikliğiyle mor rengini tercih ettik.
Evet, şu rengi boşaltıyorum.
Ah, boşalt. Anne ben boşaltmak istiyorum. Ojup dedi su.
Benimki biraz daha küçük olacak.
Benim slime'ıma bakın. Ben bu slime...
Sevde'ninki çok pufuduk oldu.
Aynen. Tıraş köpüğü falan. Hiç gerek yok. Sanki... Evet, şimdi boraks arkadaşımızı alıyoruz.
Boraks.
Ben koyacağım.
Biraz daha.
Bence hepsini boca edelim. Evet.
Evet şimdi arkadaşlar karıştırıyorum.
Şöyle. Bu bence dünyanın en minik slime'ı.
Biraz daha koy Sevde.
Hmm.
Biraz daha, bu az çünkü.
Al bunu, küçücük slime'a ne yiyecek? Balıklarımıza göz gezdirelim orada.
Bu da pufuduk bir slime oluyor.
Kız seninki oldu be. Biz orada saatlerce uğraştık benimki için.
Evet, çek istersen.
Tamam. Yani istememe şansım da var. İstersen dedin ya. <laughs> Çok güzel. Dur buradan. Oo. Bu arada arkadaşlar e, yeni kalem aldım da şu an burada. Kız burada mısın? <laughs> Neyse, videonun sonunda hepsini teker teker göstereyim. Evet, annem boraks koyuyor. Yeni kalemimi buldum. Bakın burada. Çok güzel. Bu ayrı video yapılır var ya.
Bırak çek.
Hmm, çekiyorum.
Bu da benim slime'ım oldu arkadaşlar.
Evet, dünyanın
Ve güzel oldu gayet.
Almak ister misin eline? Kollarını istemiyorum. Evet.
İşte böyle. Biraz elimi borakslı suyu.
Dur, boraks al, boraks.
Ve çok güzel oldu bence.
Böyle mor bir slime. Ben de almak istiyorum. Aa.
Ay evet, çok güzel oldu. Arkadaşlar hangisini daha çok beğendiniz? Benim yaptığım.
Tabii bu değil mi? Cevap belli.
Benim yaptığım slime'ımı mı? Yoksa Sevde'nin yaptığı bu slime'ı mı? Ona da bakıyoruz şimdi.
Hı hı. Şimdi pul koyalım mı? İçine pul.
Ay onunki de durunca daha güzel olmuş bakın. Şimdi onunkini de biraz elle.
Sakın morlara bulaştırma. <gasps> Ay, inanmıyorum sana.
Çok güzel. Bence suya hiç gerek yok. Böyle çok güzel oldu.
Seninkine pul koyalım çünkü seninki çok kötü.
Ah.
Hayır, gayet güzel bak. Benimki hatta hiç yapışmıyor. Seninki yapışıyor.
Ha, benimki kocaman olduğu için borakslar yetmiyor ona.
Bak biraz daha. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı.
Biraz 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 boraks koyayım mı anne?
Biraz boraks koy. Evet.
Dur, boş kaşığı koyuyorum. Aa, boş kaşık. Pıt diye düştü.
Biraz daha koy madem.
Elinle aldı anne. Evet, sen orada slime'larken oynarken ben de kedim Lady'yi göstereyim. İki saniye. Ne oldu? Bebek. <laughs> Evet arkadaşlar, bu videomun da sonuna geldik. Görüşmek üzere. Lady, bir şey demek ister misin? <laughs> İstemiyor. Bay bay. Kızım.